Öncelikle felsefe nedir sorusuyla videomuza başlıyoruz. Felsefe kelimesi Yunanca iki kelimeden meydana gelir. Filo, sevgi, sopya, bilgelik. Yani felsefe bilgeliği sevmek demektir. Felsefe kesin cevaplar vermez. Bakın bu çok önemli. Kesin cevaplar vermez. Ama doğru sorular sorar. Bilim nasıl ile ilgilenir. Felsefe ise neden ile ilgilenir. Felsefe neden ortaya çıktı? İlk insanlar doğayı, yıldırımı, ölümü ve kaderi mitlerle açıkladı. Ama bir gün bazı insanlar şunu sordu. Gerçekten böyle mi? İşte felsefe inanmakla yetinmeyenlerin yolculuğudur. İlk filozoflar ve temel sorular. Thales, milattan önce altıncı yüzyıl. Thales şunu sordu. Evrenin ana maddesi nedir? Thales'e göre her şeyin temeli sudur. Bu cevap bugün basit gelebilir ama devrim niteliğindedir. Çünkü ilk kez bir insan evreni tanrılarla değil akılla açıklamaya çalışmıştır. Thales'in özelliği şudur. Evreni tanrılarla değil akılla açıklamaya çalışmıştır. Thales bize şunu öğretir. Düşünmeye başlamak sorgulamaya cesaret etmektir. Sokrates, sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Sokrates bilgi satmaz, soru sorardı. Onun yöntemi soru, cevap. İnsanlara şunu fark ettirdi. Aslında bildiğini sandığın şeyleri bilmiyorsun. Bu yüzden idam edildi ama fikirleri öldürülemedi. Sokrates bize şunu öğretir. Cehaletin farkına varmak bilgeliğin başlangıcıdır. Platon, Eflatun. Gördüğün her şey gerçek mi? Platon'a göre bu dünya gerçekliğin yalnızca bir gölgesidir. Asıl gerçek idealar dünyasındadır. Ünlü mağara alegorisi, insanlar duvara yansıyan gölgeleri gerçek sanır. Felsefe ise insanı dışarı çıkarır. Platon'un mesajı, gerçek her zaman gözle görülmez. Aristoteles, her şeyin bir amacı vardır. Platon'un öğrencisi Aristoteles felsefeyi sistemleştirdi. Mantığı kurdu, bilimi şekillendirdi. Ona göre mutluluk erdemli bir yaşamdır. Ne aşırılık ne eksiklik, orta yol. Aristoteles bize şunu söyler: iyi insan olmak, iyi yaşamaktır. Felsefe ne işe yarar? Sık sorulan soru. Felsefe karın doyurur mu? Belki ekmek vermez ama düşünmeyi öğretir, manipülasyona karşı korur, kendi fikrini kurmanı sağlar. Felsefe olmayan toplum kolay yönlendirilir, adaleti sorgulamaz, güce tapar. Felsefe ve günlük hayat. Felsefe bu doğru mu, adil mi, gerçekten benim düşüncem mi diye sormaktır. Bir haberi okurken, bir karara varırken, bir insanı yargılarken felsefe oradadır. Felsefe cevap vermekten çok rahatsız eder ama o rahatsızlık uyanıştır. Bu video bir başlangıç, birinci adım. Çünkü düşünmeye başlayan insan artık eskisi gibi yaşayamaz.